Merhaba arkadaşlar. Günlük kısa bilgilendirme videomuzda şöyle de gösterelim. Bugünkü konumuz biber. Biber, biber, biber. Peki bu biberin özelliği ne arkadaşlar? Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi bir ve bizim meyvelerimiz çıkmaya başladı. Sebze mi oluyor artık, meyve mi oluyor? <laughs> Herkes bir şey söylüyor. Şimdi arkadaşlar bunu geçen sene e, benim ev sahibim bana hediye etmişti. Evin kenarına koy da işte biber yersin gibisinden. Acıyla çok aram yoktur ama e, şöyle bir şey denemek istedim. Normal bir biber ağaç, biber bitkisi çok yıllık bir bitki olduğunu biliyordum. E, ama bunu danıştığım kişiler ya verimi düşük olur, formu bozuk olur, şu olur, bu olur, bilmem ne olur gibi şeyler söylediler. Ve saksısını dahi değiştirmedim. Herhangi bir gübresini falan da atmadım. Ben bu arkadaşa sadece doğal olarak beklettirdim. Merdivenin altına koydum kışın soğuklar geldiğinde. Ve şu anda dediğim gibi bugün ayın otuzu, daha Haziran'a bile girmedik. Ya üzerinde şu anda yirmiye yakın biberi var. Ve üstten de gösterirsem çok da yoğun bir şekilde çiçeklenme başlıyor. Ben belki bir ihtimal bunun saksısını e, değiştireceğim ilerleyen günlerde. Zaten kökü komple sardığı için bunu çıkarması kolay olacaktır yeni yerine alırken. Eğer siz de konu komşunuzda mesela bakın benim e, ev sahibimin bahçesi de burada. Burada da bir sürü biber var. Ben şöyle bir şey yapmayı planladım. Şimdi sonbaharda tabii biberleri söküp atıyorlar bu kısımda. E, güzel biberlerini direkt kökleyip saksıya alıp kök budaması yapıp yeni saksıya alacağım. İster bu benim şu küçük serada, istersem e, balkonun altında. Yani bu direkt balkonun altında durdu soğuklardan etkilenmemesi için. Oraya aldım. Ve şu anda hadi size diğer biberlerimi de göstereyim. Şurada biraz dağınık. Yeni masa yapıyorum arkadaşlar seraya. Bakın burada da yeni biberler var. Tabi bunlarda e, çiçek de yok şu anda. Boylar on beş yirmi santim, işte iki santime kadar düşüyor. Şu anda bunların meyve vermesi yaklaşık e, bir buçuk ayı bulabilir diye düş-, tahmin ediyorum. Belki iki ayı bulacak bunların e, biber vermesi. Ama kıştan kalan biberi sakladığınız zaman hiçbir şekilde beklemenize gerek yok arkadaşlar. Ben bunların e, formunun bozulacağına veyahut da daha az verime gireceğine ben inanmıyorum. Yani bu zaten benim aldığımda da bu kadar meyvesi vardı üstünde biberi. Şimdi niye ikide bir de meyve diyorsun diyecekler de hep meyveyle uğraştığımız için arkadaşlar bu dilimize dolanmış maalesef. Görmüş olduğunuz gibi her şey ortada. Hiçbir şekilde saksısı da değişmemiş. Zaten saksı da şöyle bir karış yirmi santimlik bir saksı. Sanırım iki buçuk litre.
Dediğim gibi arkadaşlar, eğer siz de bu şekilde biber yapıyorsanız veyahut da konu komşunuz yapıyorsa e, sonbaharda sökeceği zaman bunları siz sökün, köklerini budayın. Dallarını da budamadım, doğal haliyle bıraktım. Sadece soğuktan korumanız e, bahar aylarının ilk aylarında e, bibere kavuşmanız anlamına gelir arkadaşlar. Hiçbir şekilde de şüpheniz olmasın. Burada her şey gayet ortada apaçık duruyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yeni bilgilendirici videolarla da karşınızda olacağım. Video yükleme sürem biraz fazla uzun sürüyor ama hep deneme yanılmayla ya da deneme ve sonuç almayla alakalı olduğu için onların hepsi, o sürenin hepsi bu yüzden oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.